Evet arkadaşlar, burada gerçek Nani var. Bakın. Normal oyundayım şu an. Leon'un falan var. Leon hesabındayım. Kulübüm falan var. Evet arkadaşlar, kulübe de gelmeyi unutmayın bu arada. Biz bize kulübü. Benim klanım. Başkan yardımcısıyım. Benden gelenler bir şey yazsın. Ne mutlu Türk'üm diye ne yazsın chat'e. Burada böyle Gale'ı var ama bu şey olarak gözüküyor. Ben Colt'u maxladım arkadaşlar. Bana altın lazım. Fark ettiyseniz. Burada bu niye böyle gözüküyor? Ben anlamadım. Neyse girelim, maç girelim. Dediğim gibi video 5 like gelirse link açıklama kısmında olacak. Bakın arkadaşlar, bu Shelly olarak gözüküyor ama görüntüsü Nani. Baksana, Nani olarak gözüküyor. Haritada bir tane Shelly varmış. Demek ki. Peki. Gale'la girsem ne olur? Gale Colt olarak gözüküyordu. Doğru. Bir de ben şey rekoru kırdım arkadaşlar. Yük rekoru. 43. Kaç dünyada bilmiyorum ama ben 43 yaptım. Dostluk maçı falan da değil. Görüntüler buraya geliyordur şimdi. Arkadaşlar savaş günlüğünden bulamadım. Ama ben onu bir şekilde bulurum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de kanalı yorum yapmayı unutmayın videoya. Buraya kadar izlediyseniz yoruma Nani ve Gale yazın. Burada bir de Nani gözüküyor. Nani. Gerçek Nani bu arada bu. Bu o şey değil. Nani değil. Yani Shelly gibi gözüken değil. Ama bunu çıkartamıyoruz. Bekle, bakmak istiyorum. Destansı şey var mı diye. Bakalım bakalım. Destansı oranım kaç benim? Ha, bunlar gelmiş bu arada. Bunları alırım ben. Destansı oranım. Ana! Arkadaşlar bu oyuna gelmiş. Gerçekten gelmiş. Aa! Arkadaşlar. Oyuna gelmiş Nani. Yani galiba gelmiş. Liderlik tablolarından bulabilirim ben. Bakalım. Nani var mı? Daha çok artık.
Evet arkadaşlar. Gelmiş ama kimse de yok. Kimse alamıyor. Çünkü bu oyunu bunu bugla görebiliyorlar. Evet. Ya bana lütfen sen çık ya. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir de arkadaşlar hani giriş ekranında gün batımı var ya. Evet. Nerede? Ha, açıl artık. Açılacağım. Bekliyorum açılmasını. Heh. Gördüğünüz gibi gün batımı var. Bu gün batımı Haziran'da oluyor bildiğiniz gibi. Haziran'da gelebilir yeni güncelleme. Bakın burada şehir gibi gözüküyor. Bekle burada bakayım. Nani yok burada. Gördüğünüz gibi. Kimse ağlamıyor dediğim gibi. Bay bay. Sesi de böyle. Yine arka plan sesi de böyle olacak. Yeni etkinlik mi? Yok. Neyse. Bakın yeni ses böyle olacak. Ben şu an o şeyden bağladığım için, o hileli Brawl Stars'tan bağladığım için böyle duyuyorum sesi. Duyuyorum. Bay bay.